Arkadaş. Hemen bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Yoksa perili bir labirentte maruz kalacaksın.
Evet.
Şimdi videomuza geçelim.
Evet. Geldik. Bugün beyinsiz kuzenimizle video çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de beyinsiz. Ama benden büyük. <laughs> Sıkıntı orada. Ben bugün dün kendime bir şey aldım. İki gündür böyle kafamda sıkıyorum. Kulakları şey oluyor, böyle havaya kalkıyor. Gösterebilirim. Şimdi evet, bugün özel olan korku oyunlarımızı oynayacağız. Tabii biz bu bunların hepsini oynadık. Görkem'de hatta bir tane daha var. İki tane var şu ikisi. Şunu oynamıştım. Yani arkadaşlar ayak parmağımla dokunuyorum. Öyle düşünün. O derece. O derece korktum, sonra hiç korkmadım. Hangisinden başlayalım?
Bence e, Perili labirentten başlayalım.
Hangisi?
Perili labirent.
Bu mu?
Aynen.
Ha. Ben bunu İngilizce zannediyorum ha. İşte benim de bir beynim olmadığı için, böyle küçük bir beynimiz olduğu için böyle.
Tamam.
En son burada kalmıştık ama burada bir tane örümcek vardı. Gitmiş. Burada öldürsek mesela o örümcek gidiyor. Ablayı takip edesin. Şu an korkuyorum. Çünkü biz bunu birkaç kere oynadık mesela. Yani <laughs> altımıza ediyorduk. Değil mi?
Örümcek sanki burada değildi.
Buradaydı, şu odadaydı. Hatırlıyor musun?
Peki.
Yok yok. Öldüğümüz zaman gelmiyor bir daha oraya. Spamlanmıyor. Room bire girmiştik ama göstermek için gireceğim. Biz şu an aramızda konuşuyoruz ama şu an <laughs> ben videoda olduğumuzu unuttum. Korkuyorum var şu an. Bence biz bunu oynamayalım. Biz diğerini oynayalım.
Aynen, bu bayağı on sekiz yaş.
Arkadaşlar bakın, bu on sekiz yaş üstü olduğu için, biz de on sekiz yaşından
Küçük müyüz?
küçük olduğumuz için <laughs> oynamıyoruz zaten. Oynayanlar da küçüktür illaki.
Bence şu an All Alone
Bence onu değil de.
Mirror.
Bir dakika. E, şunu oynayalım. Bu da öyle bir oyun. Ben de bunu oynadım ama kuzenimle daha göstermedim ki korkmasın. Ama bu o kadar korkunç değil. Bunda ölüm çok az böyle. Yani kaçabiliyorsun, hızlanabiliyorsun. Yani isteyenler zaten oyunların adını görüyor. Öncelikle ben şurayı kapatacağım. Çünkü rahatsız. Buna basınca işte ışık geliyor. Bakın arkadaşlar. Şuna basınca da hızlanıyoruz. Basılı tutuyorum ben normalde. Bitince zaten gösteriyor bittiğini.
Şimdi ne var?
Oo. Orada mesela bir tane var şu an.
Lan.
Bug'a giriyor. Bu oyundakiler bug'a giriyor bu arada bilmeyenler için. Bence bug'a girmesi çok güzel. Çünkü seni de yaratık sandım.
Vallahi öyle bir tipi var ki tam yaratık.
Buradan ışık değiştirebiliyoruz. O da şuradan. Buradan buraya tıklıyoruz. Buradan mesela bunu alalım. Buraya tıklıyoruz. Zaten geliyor bunlar. Çok basit. Yani oyun küçükler için de olabilir, büyükler için de olabilir. Bence
Bence büyük resim.
ama o kadar da korkunç değil yani.
Bir yaratığın yanına gitsene.
Korkuyorum lan.
Hmm.
Sen git. Sen de yanımdasın.
Ben gideyim.
Sen de yanımdasın.
Ben gideyim. Nerede yaratık?
Dolancan.
Ne oluyor?
<laughs>
Ana. Ana. Ana.
Bak küfür etme, videoda istemiyorum.
Videoda küfür etmeyeceğim. Ama yani.
Ben arkadaşlar bunun bacağından tutup korkuttum ya. <laughs> İçeride korkutmuştum korku oyunu oynarken. Bunların hepsini bugünden bulmadık. Çoğunu bugünden bul. Benim beyinsiz kuzenim. Aferin sana. Saçını çekeyim mi saçını?
Lan ne oluyor?
Saçını çekeyim mi?
Ana.
Saçını çekeyim mi? Çekeyim mi?
Çekme.
Çekeyim mi?
Çek. Ne?
<laughs>
Lan, Lan bir anda seni... Lan niye herkes... Lan görünmez bir şey mi var, ben mi göremiyorum?
Dudağım acıyor. Dudağımı soydum. Ha, odalara giremiyor. Bir bırak. Bir çekil, çekil, çekil.
Odalara giremiyor.
Boyu uzun yazık. Bak.
Doğru açın, doğru.
<laughs> Bu arada bununla küçültme yok ya.
Açın açın.
Sıkıntı. Heh, kapatın.
Lan
Bu hangi bayrak? A B D falan mı?
Fransa. Şu abi.
Ha tamam. Tamam. <laughs> Benim bayrak.
Aha bir şey geliyor.
Aç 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 lan.
Açın lan dışarıda mı?
Kötü laf ettirecekler ha. Bak sen hep kilitliyorsun. Hepsi senin suçun. Git kitle şimdi. Ne oldu, arkadaşın var diye kitlemiyor mu? Korkak. Tüh, ayıp.
Çok şey.
Bir şey geliyor bu arada.
Aa, nasıl girdi?
Sen kapattığında girmişti. Öyle bir bug var.
Lan başlayacağım. Lan çık çık. Çık, seni izleyeceğiz.
Başlayacağım bug'ına.
Abi sen çıkar mısın? Abi bak. Abi çıkarsan adamsın.
Bak şurada kilitleme şeyi var. K bir. Kilitliyor.
Abi çıkarsan adamsın bak. Yemin ederim adamsın. Yemin ederim. Oh adam adam.
Bir çık lan. Ama kilitlemediğin için girebilirim yani. Kitlemedim çünkü.
Kitleyemiyoruz. Abla açma. Aa Key. Abla seni kilitleyeyim mi? K'yi tekrardan alabiliriz. Çok iyi.
Oradaki neydi? Oradaki neydi?
on beş dakikadan kısa yapmaya çalışıyorum çünkü on beş dakika YouTube'um kaldırmıyor.
Benim de.
Tablet değil. <laughs> Aha Çin, Çin, Çin.
Abi.
Hep sen, hep sen korona çıkardın. Ayıp. Bizim sınıftakiler böyle olunca bana da alıştılar. Bu arada biz videoda olduğumuzu unuttuk ya. Kapamayın bak, kapamayın üstüne. Üst... Ya kırmızı ışık geliyor ya, korkuyorum.
Korku oyununda biz.
Korkuttu. Ayrıca bunun bacağından tutunca kuzenimin korkuyor. Kuzenim diyorum. Görkem mi diyeyim?
C M G R K M de. Benim Cem.
Hani, hani Cem Görkem ya.
Daha demin ne oldu?
Bu ağlıyorum sananlar yanlış biliyor. Şu an güldüm. Ağzımı kapayıp. Oyunun yapımcıları. Aa. Bak. Bak tipe bak. Tüh çarp. Oha şeytan var. Oha. Abo.
Ha bu karakterler var. Yanımıza gelen bu. Bunu gördüm. Bunu zaten biliyorum. Bunlar oyuncuların aman yapı oyunun yapımcıları. Aferin. Matematiği böyle çözemiyorum daha.
Hayır, onlar oyunun yapımcıları değil. Onlar rekor kıran.
Giremiyorum var ya, içim girmeye çalışıyorum. Ama kütüphaneyi biliyorum. Kütüphaneye girebiliyorum. <laughs> Işık var ya.
Daha deminki neydi ya? Ödüm.
Arkadaşlar sakın Allah'tan, Allah dışında kimseden korkmayın. Tamam mı? Ben buraya kendimi kilitleyeyim. Görkem bunu bilmiyordu.
Lan böyle yapabiliyor muydum?
<laughs> Bilmiyordu.
E sabahtan beri böyle yapsana.
<laughs> Bekleyin. Evet arkadaşlar.
Bir saniye, kapanış ben yapabilirim.
Ha. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük.
Merhaba arkadaş. <laughs> Görüşürüz arkadaş. Bu, e, bu videoda e, e, hala bu videoyu beğenip kanala abone olmadıysan seni perili odada yalnız bırakacağız.
Ya öyle söyleme, yazık günah lan. Benim arkadaşlarım izlerse beni boğarlar.
Şaka yaptım.
Beni boğan vardı bu arada.
Şaka yapıyorum ha. <laughs>
Ya çık git böyle şaka mı? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İkinci bölümünü de çekeriz. Ama iki like. <laughs> Like çok gelmiyor, o yüzden biraz üzülüyorum. Bakın bugün kuzenimle, beyinsiz kuzenimle video çektim. Korktuk mu korktuk.
Anamızı ağlattılar.
<laughs> Altımız ettik mi etmedik ama ben Görkem'i korkuttum.
Evet, ben korktum. Bir de
Gerçek. Aa, aa.
arkadaş bu videoya abone ol. Yoksa perili odada yalnız kalacaksın.
<laughs> Abone ol. Bak şimdi.
Sen düşün.
Bek, şimdi abone olup like atıp bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. yirmi dört abone olsak da seviyorum. Bay bay.